Guys, we gotta get back to work again. Dostlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere efsane bir gezi vlog çekeceğiz. Şehir değiştirmiyoruz ama ilçe değiştiriyoruz. Çünkü 2 gün sonra şehir değiştireceğim. İç Anadolu taraflarına gideceğim ve onun için hazırlık yapmam lazım. Acayip bir vlog çekeceğiz. Başlayalım mı?
From Poland and come to visit Wrocław.
Show my smoke like Amsterdam. Lighting up am the screen not crack. Too smoky, yes I am. Come for weed.
Şu an ilk dolmuşumuzu değiştirdik. Şu an ikinci dolmuşa bineceğiz. Ya biliyorsunuz ki yaşadığım yerden öteki tarafa gitmek için 2-3 tane dolmuş değiştirmek gerekiyor.
Öyle olmuyor da bugün iptal.
Şu an birincisine indik. İkincisine bineceğiz. Bakalım ne söylemek istiyorsun kardeşim?
Abi bugün kısa bir yolculuk olacak ama hafta sonunda güzel bir şey olacak.
Yolculuk başlıyor. Evet. Üçüncü dolmuşa doğru geçiyoruz. Sürekli bir dolmuştan indik. Abi dışarısı nasıl sıcak, yemin ediyorum var ya alnımdan teller boşalıyor. Şu maskenin içini bir görseniz var ya ağzım burnum yemin ediyorum kurudu hep. Şimdi şeye geçeceğiz. Bir alışveriş merkezi var. Büyük bir alışveriş merkezi. Oradan alışverişimizi yapacağız. Oraya geçmeden önce dedik az bir 5-10 dakika erken inelim ki hem yürüyelim hem işte biraz nefes alalım hem şehri gezelim diye. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Alışverişimi yapacağız. Bugün müzelere gideceğiz dostlar. Erken gidebilirsek bir de denize gitmeyi de düşünüyoruz. Orada da vlog çekebilirsek çekeriz. Sıkıntı yok. Dostlar önümüze şöyle bir engel çıktı da şuradan zıplasak mı yoksa şu taraftan mı geçsek orasını düşünüyoruz şu anda da. Zıplayalım mı kanka?
Ben zıplarım.
<laughs> Valla.
Sen kendine güveniyorsan zıplayalım.
Ama kanka bak burası çok geniş. Valla zıplayamazsa içine düşersin.
Sen kendine güveniyorsan zıplayalım.
Ya ben şahsen güvenemiyorum.
Ben güveniyorum.
<laughs> Kanka çok uzak. Ben buraya atlasam direkt şuraya düşerim.
Ben güveniyorum.
Vallahi bak. Aslanım atladı lan. Geçiliyor mu kanki? Geçiliyor mu? Zor mu? Ha? Kanka vallahi <laughs> korkuyorum. Korkuyorum. Burada oyun oynamak. Lan oğlum bizde para yok lan. <laughs> Para yok dostlar, para para anladın mı? Money. We don't have money, no? Önce zıplayan bir olay vardı, böyle zıplıyormuşum falan, adını bilmiyorum. Ulan biz binmek, hadi paramız var diyelim ki. Binmek istesek bile kilomuz el vermiyor anasını satayım. 5 yıldan beri fitness yapıyoruz. Yine bizi oyun almadılar. 70 kilo olduğumuz için yok. Sen kaç kilosun kanki?
Ben <laughs> 54.
<laughs> Sen gönül rahatlığıyla binebilirsin kanki. Sıkıntı yok. Tam şuradan 7 yaşındayken tam şurada bir tane fotoğrafım vardı. Onu da Facebook'a atmıştım. Zamanında bak şu an anılarım canlandı. Tam şurası. Önce burada yürürken bizim arkadaşlara denk geldik. Ben ettim ki aradı. Turdan zaten telefon bekliyoruz. Ben de dedim aha dedim kesin turdan arıyorlar. Bir heyecanlandım işte. Meğersem bizimkiler arıyormuş. Bana diyor maskeyi tak dedim. Ne alaka lan? Baktım arkadan geliyorlar falan. Böyle de güzel bir olay. Acayip bir tesadüf. Acayip köprüye gidiyoruz. Orada bir fotoğraf çekinelim. Çok hoşuma gitti orası. Değil mi Ali?
Aynen öyle abi.
<laughs> Ne düşünüyorsun kardeşim?
Asma köprü gibi kardeşim.
Dünden beri bak kız arkadaşlarıma çok takılıyorsun. Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Yok abi onlar bana takılıyor ben.
Dostlar böyle bir köprü. Bu arada dostlar burasıyla benim yaşadığım şehir arasında gerçekten çok büyük bir rekabet var. İşte hangisi daha güzel, şu daha güzel, bu daha güzel diye. Şu an ben noktayı koyuyorum dostlar. Burası daha güzel abi. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle, baksana.
Bence öyle abi. İlla ki eksikleri falan var da. Burası daha iyi.
Burası daha gelişmiş kanka.
Aynen büyük şehir havası veriyor.
Telefon.
Güzel mi? Ne söylemek istiyorsun?
Abi Guinness Rekorlar kitabına girdim ya. Dünyanın en uzun burnu.
Uzun dünya... <laughs>
<laughs> Aynı şey. Dünyanın en uzun burnu.
Ne? Kardeşim?
Yakıştıysa yoruma yazın.
Harry Potter gözlüğü.
Harry Potter asası burada.
<laughs> Maskesi de buğulandı.
Buğulandı. Bak bu Alakamora.
<laughs> Oo. <laughs> Radyatör kasabası ha. Değil mi? Mutluluk bir varış yeri değildir dostlar. O hayatın bir yoludur. İçinden geçiyoruz. 24 ateşini nasıl atıyorum şimdi iyi bakın.
5.
Oğlum kanka ya.
Allah Allah.
Fotoğraf çeksene be. Şeyle. Ön kamerayı fotoğraf McDonald's'a geldik. Şöyle güzel bir karnımızı doyurduktan sonra.
Değil, McDonald's değil.
Aa, McDonald's değilmiş. Burger King. <laughs> Şimdi yemeği yedikten sonra güzel bir alışveriş yapacağız. Şant olmak lazım, anladın mı?
İnşallah.
Hadi bakalım.
Bir bakıyor ki ya sanki turist olduğumuz belli de <laughs> böyle.
Ya abi turistten ziyade değil de hani görmemişlik var.
Ama turistik hava da yok.
<laughs> Vallahi öyle hissediyorum kanka.
Köyden indim şehre gibi. Köyden güzel bir tuvaletleri var.
Sen daha önce hiç geldin mi kanka bir şeye?
Ben geldim de her geldiğimde böyle oluyor.
Burger King geldin mi? Burger King geldin mi daha önce?
Ha, Burger King'e gelmedim.
Acemilik atıyoruz dostlar, olur bu kadar.
McDonald's'a gittim.
<laughs> Menümüz geldi kardeşim, ne düşünüyorsun? Hayatında ilk defa Burger King'e gelmiş.
Mükemmel. Abi hayat varmış ya.
<laughs> Karşı bir de story'mizi de attık dostlar, 10 numara. Kızlar ateş atar şimdi story'mize. İyi bakın. Değil mi kardeşim?
Mükemmel mükemmel.
<laughs> Videonun konsepti değişti. Artık vlog değil, artık box makinesini paramparça ettiğim videosu çekiyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım. Kaç oldu?
Ne yalan ya. Yalan, sen vur ben çekeyim.
2722.
<laughs> Hazırız. Ben 2710 yaptım.
Bak nasıl sallanıyor, bak makine nasıl sallandı. Seni yeneceğim diye ben bu uçakta dallama dallama koyuyor.
Ben 2700.
Yok lan yenemezsin falan, hakikaten de yeniyor. <laughs>
Abi ben de burun sayesinde ölçebiliyorum.
Değil mi? O biraz güç veriyor sana.
İlham.
Gördüğünüz gibi şu an karakteri değiştiriyoruz. Ne düşünüyorsunuz karakter hakkında? Bunları yorumlara yazın. Bakalım tişörtü değiştirme ihtimalim var. Duruma göre bakacağız.
Short kesin ama değil mi? Umut Bey.
Bacaklar gidecek.
Bacaklar.
Ayakkabıyı değiştiriyoruz.
Okey.
Dostlar niye gidiyoruz biliyor musunuz? Ben normalde olsam, şeyde olsam yapmam ama şehir dışına çıkacağımız zaman orada şimdi turistlerle kaynaşacağız ya, bakarsınız.
Arkadan böyle çıkıyorum.
Devamını söylemeye gerek yok, anladılar.
Anladılar.
Tabii canım.
Yorumlara yazın ama. Kombin nasıl?
Yorumlara yazın dostlar.
10 numara mı? 5 numara mı?
Evet.
Yazın.
Eşyalar aldık, 120 lira verdik. 120 lira olayını bitirdik. Ufaktan ufaktan gezmeye başlıyoruz. Orayı gezeceğiz bakalım. Video çekmenin yasak olduğunu söylüyorlar ama sıkıntı yok, hallederiz. Yarım saatten beri hallediyorum ki. Lan oğlum diyorum, soralım soralım bak. Ondan sonra yanlış yola sapacağız. Yok diyor, bana güven diyor. Bir de İngilizce söylüyor. Trust me, trust me diyor bana ya.
Abi
Yalnız bak hakikaten yanlış yola girersen şey.
Google Map gibi adamım.
Ne gibi?
Google Map. Böyle kanka yokuşu çıkalım dedi.
Yemin ediyorum korku evine girer gibi hissediyorum oğlum, bu ne lan? Şu an müzeye yavaş yavaş giriyoruz da oğlum beni korkuttu oğlum. Ben sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Aynen.
Çok ıssız lan. Acayip de korkunç görünüyor.
Hadi çek çek.
Çok ıssız oğlum burası. Gece yatmamın mümkünatı yok. İçeride şey bir hava var. Korkunç bir hava var değil mi?
Bir evet, basık bir hava be.
Aynen.
Gerilim. Kapıları falan açıyorsun ki diye böyle.
<laughs> Aa, vallahi kalamam lan, şaka bir yana.
Çok şey ya.
Şaka bir yana, hakikaten kalamam.
Evet.
Neyse. Video çekmeye izin vermediler dostlar. Fotoğraf çekmeye izin verdiler de videoya izin vermediler. İşte sordum işte niye falan diye.
Sebebi ne sen?
Şeymiş. YouTube'da şimdi insanlar bunu görür. Yani burayı ziyaret etmek istemezler diye.
Gelmek istemez ya.
Bilmiyorum, bana biraz saçma bir sebepten geldi ama. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi şeye gidiyoruz. Burada bir şey varmış. Japonlarla ilgili birlik mi ne varmış? Japon bayrağı falan da var. Daha önceden gördüymüştüm. Şimdi orayı bir ziyaret edeceğiz. Biliyorsunuz ki benim Japonlara karşı olayımı.
Evet.
O yüzden bir gidelim.
Rehber ben.
Aynen. Burada bir şey diyeceğim. Galoşla gezeceğim sokakta. Vallahi dostlar ben fikir attım.
Galoş'ta gezeceğim.
Ha, ben biraz şeylik götlük yapmış olabilirim.
Ya sıkıntı yok.
Arkadaş sokakta galoşla gezecek birazdan.
Ama arkadaşlar bunu bana geç söyledi.
İnsanları trollemek için.
Ayağımdaki galoşu çıkarttım. Ondan sonra söyledi. Ben şimdi yeni bir tane aldım. Burada giyersem ayıp olur. Az ileride giyeceğim.
Değil mi?
Sokakta galoşla geziyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
Oğlum sokakta niye galoşla geziyor? Ayakkabı kirlenmesin diye mi galoşla giyiyor? Ne ayakkabı yeni aldım. Bu devirde para ondan dolayı mı? Adam ayakkabı kirlenmesin diye sokakta galoşla geziyor. İnanabiliyor musun?
Havanın sıcaklığı beynime vurdu. Gördüğünüz gibi böyle bir gazoz aldım. İçeride içmektense dışarıda denize karşı içmeyi tercih ettik dostlar. Bir şey söylemek ister misin?
Rıfkı abi. Rıfkı abi. Da ilk dolmuşumuza bindik. Yavaş yavaş ayrılıyoruz. Tekrar aktarmalı yolu seçtik çünkü daha ucuza geliyor. Anladınız mı? <laughs> Muhteşem bir vlogun daha sonuna geldik. Eğer içinizden geliyorsa abone olmayı unutmayın ve like atın arkadaşlar, paylaşınız.